Evet gençler, geldik madencilik konusuna. Gençler, madencilik konusunda karşımıza şöyle iki üç tane kavram çıkacak. Öncelikle o kavramların ne anlama geldiğini öğrenelim. Gençler, rezerv. Rezerv bir madenin yer altındaki toplam miktarıdır. Tüvenan bir madenin taşla toprakla karışık halde bulunması ve tenör ise taştan topraktan arındırılmış saf miktardır. Şimdi Türkiye madenci, Türkiye'de madenciliğe baktığımızda Türkiye maden çeşitliliği bakımından dünyanın ilk on ülkesi içerisinde yer alır. Peki neden Türkiye bu kadar maden çeşitliliği bakımından zengin? Çünkü Türkiye'de volkanik araziler yaygın. E, volkanik arazilerin yaygın olması maden çeşitliliğini de ne yapar? Beraberinde getirir. Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu. Bölüm Yukarı Fırat ve il Elazığ gençler, unutmayın. Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu il Elazığ'dır. Yalnız Türkiye'de maden çeşitliliği fazla olmasına rağmen istenilen düzeyde madencilik faaliyetleri ne yapılamaz? Yerine getirilemez. Neden? Çünkü Türkiye'de tektonik hareketler fazladır ve bu yüzden maden yatakları birbirinden dağınık ve uzak hale hal almıştır. Şimdi gençler, madenlere geçmeden önce Türkiye'de madenciliğin geçmişine baktığımız zaman Türkiye'de ilk madencilik faaliyetleri bin dokuz yüz otuz beş yılında Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün kurulmasıyla başlamıştı. Hatırlarsanız bahsetmiştik ekonomik coğrafyada. Daha sonraki süreçte bin dokuz yüz elli dörtte Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ne yaptı? Kuruldu. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın kurulmasıyla beraber ilk petrol çalışmaları yapıldı ve Batman'ın Raman ve Garzan bölgesinde petrol bulundu. elli yedide, bin dokuz yüz elli yedide Türkiye Kömür İşletmeleri kuruldu ve bu kurumlar bin dokuz yüz altmış üç yılında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı altında ne, ne yapıldı? Sistemli bir hale getirildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, yani bakanlık kuruldu. Enerji Bakanlığı kuruldu ve bütün bu çalışmalar sistemli bir hale getirildi. Aklınızda bulunsun. Şimdi gençler, madenlerle başlayalım. En önemli madenleri ilk sıralara alıyoruz gençler. Önemli olan kısımlar, yani soru değeri yüksek olan madenlere bakacağız. Daha sonra hızlı geçeceğiz. Şimdi demirle başlayalım o zaman. Gençler, demir. Demir, demir çelik sanayisinin ham maddesidir. Bu yüzden demir çelik önemli. Ve biz demir çelikte dünyada sekizinci sıradayız. Ve ne yaparız? Demir ihraç ederiz.
Ve demir rezervinin en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu'dur gençler. Unutmayın. Peki bu demir madeni nerelerden çıkarılır? Gençler, demir madeninin çıkarıldığı yerlerden iki tanesini kesinlikle bileceksiniz. Sivas ve Malatya. Sivas, Divriği ve Kangal, Malatya, Hasan Çelebi ve Hekimhan. Bunları kesinlikle bileceksiniz. Bunun dışında Adana Saimbeyli, İzmir Torbalı, Balıkesir Havran, Sakarya Çamdağ, Eskişehir gibi yerlerde de ne yapılır? Çıkarılır demir. Peki bu çıkarılan demirler nerelerde işlenir? Gençler, Türkiye'de üç tane demir fabrik, demir çelik fabrikası var büyük çapta çalışan. Bunlardan birisi Zonguldak Ereğli'deki Erdemir, diğeri Karabük'teki Kardemir ve İskenderun'daki İsdemir fabrikalarında ne yapılır? Çıkarılan bu demir madeni işlenir. Aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim bir diğer madenimiz olan bakır madenine. Gençler, bakır madeni en eski, insanlığın kullandığı en eski madenlerden birisidir. Ve elektriği, ısıyı ve elektriği iletme özelliğinden dolayı daha çok nerede kullanılır? Elektrik, elektronik ve süs eşyası yapımında kullanılır. Özellikle elektronik ve elektrik ve elektronik alanda kullanılır. Dünyada yedinci sırada olduğumuz bir madendir. Ve Türkiye'de en fazla çıkarıldığı bölge gençler Karadeniz'dir. Karadeniz. Nereden çıkarılır? Gençler, Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Rize Çayeli, Diyarbakır Ergani ve Elazığ Maden bakır üretiminde önemli yerlerdir. Bunun dışında Bayburt Kop Dağı'nı da sayabilirsiniz. Peki bakır nerelerde işlenir? Gençler, bakır Elazığ Maden, Samsun ve Artvin Murgul'da ne yapılır? İşlenir gençler. Samsun'da işlenmesinin sebebi ulaşım faktörüdür. Çünkü Samsun'da liman var. Elazığ ve Murgul'da ise ham madde yani bakır bulunduğu için buralarda ne yapılır? Bu işletmeler bulunur. Şimdi geldik bir diğer madenimiz olan bor minerallerine. Gençler, bor minerallerine ayrı bir parantez açacağız. Niye? Çünkü bor mineralleri dünya rezervinin yüzde yetmiş ikisini ne yaparız? Bu bor minerallerinin yüzde yetmiş ikisini barındırırız. Peki bu bor mineralleri hangi alanlarda kullanılır? Gençler, iki yüz iki yüz elli alanda kullanabiliriz. Ama özellikle aklınızda bulunsun jet yakıtı, cam, persone, perso, şey, porselen, ilaç, kimya ve deterjan yapımında kullanılır yoğun olarak.
Ve henüz teknoloji olarak yetersiz olduğumuz için ne yaparız? Ham madde olarak ihraç ederiz. Nerelerden çıkarılır gençler? Özellikle yaygın olduğu bölge Ege bölgesidir. Pardon, Ege bölgesi diyorum. Marmara bölgesidir. Çıkarıldığı yerler nereler? Gençler Balıkesir, Susurluk ve Bigadiç. Eskişehir, Kırka, Bursa Mustafa Kemal Paşa ve Kütahya Emet. Buralardan çıkarılır. Peki nerede işlenir? Balıkesir Bandırma'da ve Eskişehir Kırka'da ne yapılır? İşlenir bor madeni. Bor da henüz teknoloji olarak istediğimiz düzeyde değiliz. Geldik bir diğer madenimiz kroma. Krom çelik üretiminde, sanayi çeliği üretiminde kullanılan bir madendir. Ve ihraç ederiz kromu. İhraç ürünlerimiz arasındadır. İlk beşte olduğumuz bir üründür. Yani dünya üretiminde ilk beşteyiz krom üretiminde. Ve dünya üretiminin yüzde onunu Türkiye karşılıyor gençler. Peki nerelerden çıkarılır? Gençler Fethiye, Köyceğiz ve Muğla'da, Maden ve Guleman Elazığ'dan çıkarılır. Kesinlikle kromun çıkarıldığı bu iki yeri kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Fethiye, Köyceğiz, e, Muğla, Maden, Guleman ve Elazığ. Bunun dışında nerelerden çıkarılır? Adana'dan çıkarılır, Bayburt'tan, Mersin'den, Eskişehir'den, Bursa'dan çıkarılır. Ama Muğla ve Elazığ'ı kesinlikle bileceksiniz. Peki krom nerede işlenir? Krom Antalya Ferrokrom ve Elazığ Ferrokrom tesislerinde ne yapılır? İşlenir gençler. Antalya'da ulaşım faktöründen dolayı, neden? Çünkü liman kenti. Elazığ'da ise ham madde bulunduğu için ne yapılır? Krom fabrikalarında üretilir. Evet gençler, bir diğer maden olan boksitle devam ediyoruz. Boksit alüminyumun ham maddesidir. Diğer bir ismiyle alüminyum. Hafif bir madendir. Gençler bu hafif maden daha çok uçak ve otomotiv sanayisinde kullanılır. Yani her alanda kullanabiliriz ama özellikle uçak sanayisinde, uçak sanayisinin bir ham maddesidir. Hafif olduğu için. Nerelerden çıkarılır? Seydişehir Konya, Antalya Akseki, Muğla Milas ve Adana Saimbeyli. Önemlidir bu dört yer. Peki nerede işlenir? Seydişehir Konya'da ne yapılır? İşlenen bir madendir boksit. Geldik feldspata. Gençler feldspat, fel, feldspat üretiminde dünyada ikinci sıradayız. Ve yüzde doksanını ihraç ederiz. Cam, seramik ve boya sanayisinin ham maddesidir. Nerelerden çıkarılır? Gençler üç tane ili bilin. Aydın, Muğla, Manisa'yı kesinlikle bilin. Aydın, Muğla ve Manisa'da ne yapılır? Çıkarılır feldspat. Zımpara taşı. Gençler zımpara taşında dünyada üretiminde birinci sıradayız.
Ve ihraç ederiz. Biliyorsunuz yüzeyleri zımparalamak için kullanılır zımpara taşı. Nerelerden çıkarılır? Milas, Yatağan, Muğla, Aydın, Denizli ve İzmir'de önemlidir gençler. İzmir'i de unutmayın. Muğla, Milas, Yatağan, Aydın, Denizli ve İzmir önemlidir. Geldik bir diğer maden olan mermere gençler. Mermer çok önemli çünkü mermerde dünya birincisiyiz ve dünyanın en kaliteli mermerlerini üretiyoruz. Dünyanın en kaliteli mermerleri unutmayın. Maden ihracatımızın tek başına yarısını karşılar. İhraç ettiğimiz madenin çoğunu mermer oluşturur. Ve Elazığ'a özgü bir mermerimiz var. Vişne çürüğü dediğimiz mermer çok ünlüdür. Ve gençler en kaliteli mermerler nereden çıkar? Kesinlikle Afyon'u, Elazığ ve Balık Marmara Adası'nı kesinlikle bileceksiniz. Marmara Adası'nı ve Balıkesir'i, Balıkesir'i kesinlikle bileceksiniz mermerde. Mermer ihracatımız önemlidir gençler. Devam ediyoruz.